Yönetim sanattır;
Ben her şeyi bilirim demeyeceksin.
Ortak akıl olmadan kapı açmayacaksın.
Kendini Bursa kumaşı sanmayacaksın.
Çalışanları önce insan olarak göreceksin.
Plansız pilav bile yemeyeceksin.
Harekete geçtikten sonra
“pilavdan dönenin kaşığı kırılsın” diyeceksin.
Başını iki elinin arasına alacaksın,
“Ben neyim ve bu hal neyin nesi?” diyeceksin.
Organizasyon ile insan organizması arasındaki farkları bileceksin.
İnsanları yönlendirebilmek için önce yönleri bileceksin.
İnsan kaynaklarını kaynak makinesi olarak görmeyeceksin.
“Paranın ne önemi var? Mühim olan insan kaynakları” diyebileceksin.
Korkudan motive olan mecburiyetten bir şeyler yapar.
Vazife duygusuyla motive olan yapması gerektiği için yapar.
Fakat ruhuyla motive olan istediği için yapar diyeceksin.
Ruhsal zekayı unutmayacak ve uyutmayacaksın.
A kuzum, insanları kontrol etmeyeceksin.
Asıl olan iş takibidir, çalışanları kuzu görmeyeceksin.
Çoban olduğunu unutmayacaksın.
Güdüleyemediklerinin haklarını düşünüp titreyeceksin.
Bak orada bir at var uzakta.
Gitmesen de, binmesen de o at bizim atımız.
Koltuğundan güç almayacaksın.
Makamına güç katacaksın.
Koltuk ata benzer. Bunu bileceksin.
Aklın atta mı kaldı?
Binip idarecilikten kaçmak için ne güzel at diyeceksin.
Binip o ata bir sabah erken dönülmez attalara gideceksin.
Ölüm ölene bayram, bayrama sevinmek var.
Oh ne güzel, bayramda tahta ata binmek var.
Unutmayacaksın.